Oğlum Zeus git ya, onun yüzünden.
İnsan bir aferin amına koyayım der amına koyayım ya. Oyunu ben aldım.
İyi yaptın yarram, silahım yok. Zeus Famas oynuyorum yarramın kılı.
Aferin amına koyayım.
Ben ne yapayım?
Nice try Zenci.
Okey.
Bu gebersin de bari silahını alırız amına koyayım. Silahım yok benim.
Sikerim sizi.
Öldüreyim kardeşim.
Yok lan Furki'ymiş pardon.
Benim amına koyayım, siz kimi öldürüyorsunuz? Sikerim sizi.
Abi adam öyle bir tarıyor ki.
Bekle dur, o çıktı gibi kafasını indiriyorum bir tane. Bak.
Silah.
<laughs> Sakin.
O neneni yer.
<laughs> Silah.
Oğlum ben Apo'nun maçın başından beri Apo'ya bazen bilerek, bazen yanlışlıkla, bazen de kasıtlı olarak tarıyorum Apo'ya ama hiçbir şey olmuyor.
Oğlum adam A'ya girdi midden.
Bir tane Adam ilk tane sıktı kaçtı.
O basinin amı.
O siktir ne oldu baro?
No, no, no.
Vur. Hadi Apo hadi vur. Hadi çık.
Ananı sikeyim.
Apo kurtlar sofrası amına koyayım. Herkes birinin ölüp silahını almayı bekliyor. Oğlum bu GX Walter harbiden insan değil ha.
Oğlum bu adam çok iyi oynuyor ha.
Et hile. Et hile amına koyayım. Oğlum bak önümde 3 kişi vardı. Duvar arkasından benim.
Oo.
Ruslar banlanmamış mıydı?
Aa.
Ben bunu raporlarım aga.
Oğlum Ruslara sigara mıydı? Altında da İslam var.
İslam.